Evet arkadaşlar, özelliklerimize devam ediyoruz. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık ve eğimleri hakkında yorum yapalım. Paralel iki doğru arasındaki uzaklığı bulabilmeniz için arkadaşlar zaten artık doğrular paralel olduğunu bildiğiniz halde şurada hemen şu katsayılar eşit olacak. Şu katsayılar A X, B X ile B Y'ler eşit olacak. Bunlar eşit olduktan sonra arkadaşlar veya oranları birbirine eşit olacak. Bunlar birbirine eşit olduktan sonra bu iki doğru birbirine paraleldir. Ve, ve buna da dikkat edelim. Eğimler birbirine eşitse, yani paralellik sembolümüz budur. Eğimler birbirine eşitse arkadaşlar bu iki doğru kesinlikle birbirine paraleldir. Eğer eğimler birbirine eşitse şurada C bir eksi C iki mutlak değer içerisinde, kök içerisinde de A kare artı B kare buradan gözüküyor arkadaşlar. Kök içinde A kare artı B kareden hemen birbirine oranladığında iki doğru arasındaki uzaklığı buluyoruz. Ama şu notumuza dikkat edelim. Buna dikkat ediyor. Buradan hemen doğruların paralel olduğunu tespit ettikten sonra paralel doğruda birbirine paralel olan doğruların eğimleri birbirine eşittir. Ve paralel doğrular arasındaki uzaklığı bulabilmek için arkadaşlar şuradaki C'lerin farkı mutlak değer içerisinde, kök içerisinde katsayıların kareleri toplamından geçer. Biz bunu bir örnekle hem eğimini, eğimlerini hem de aralarındaki uzaklığını bir yapalım. Şimdi arkadaşlar diyelim ki burası bizim için şurası üç tane x, hatta şuraya bir D bir diyelim. Şurası D bir. üç tane x artı dört tane y artı mesela diyelim burası yirmi eşittir sıfır olsun. Şurası D bir D iki eşittir altı tane x artı dört tane y eksi diyelim altmış olsun eşittir burası da sıfır. Bu iki doğru arasındaki hem uzaklık hem eğimlerini kontrol edelim. Şurası sekiz olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eğimlerine baktığımda hemen şu katsayılar bir kere eşit olacak. Yani aralarındaki uzaklığı bulabilmek için eşit olacak. O zaman D ikiyi hemen ikiye böldüğümde dikkat edin daha rahat hesaplayabiliyorum. Yani D iki eşittir buradan hemen üç x artı dört tane y eksi otuz eşittir sıfır diyebiliyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra D bir ile D ikiye bakın buradan. Hemen katsayıları yani üç x, üç x, dört y, dört y eşitse eğimler eşit oluyor anlamına geliyor. Ve buradan da şu iki doğrunun arasındaki uzaklığı yani yüksekliği bulabilmek için tek yapmanız gereken şey buraya üstüne şuraya A, şuraya B, şuraya C iki D, şuraya A, şuraya B, şuraya C bir fark etmiyor. Herhangi C bir ile C ikinin yerini değişik olabilir. Arasındaki uzaklık eşittir diyorsunuz. Mutlak içerisinde C bir eksi C iki yani yirmi eksi C iki burası eksi otuz.
bölü kök içerisinde a kare yani üçün karesi artı dörtün karesi eşittir. Burası yirmi yirmi daha şey pardon burası yirmi eksi eksi çarpım otuz mutlak değer içerisinde elli bölü kök yirmi beş, burası hemen elli bölü kök yirmi beş beş çıkar. Cevabınız uzaklık iki, yani doğru arası eğer paralelse bizde iki doğru arasındaki uzaklık on birim olduğunu görüyoruz. Dikkat edin. Ve eğimlerine de dikkat ediyorsunuz bunlardan. Şimdi buradan sorulara dikkat edelim arkadaşlar. Doğru denklemleri bu sefer bize verilmiş. Şöyle dikkat edin, A X bir B bir Y artı C bir eşittir sıfır denklemi. D iki denklemi için A iki X B iki Y artı C iki eşittir sıfır denkleminden ve burada kendimize sonuçlar çıkartalım. Az önce zaten paralel doğruları gördük. D bir doğrusu D iki doğrusuna paralel ise eğimler eşit olmalı. Yani şurada eğimlerin eşitliği ne demekti? Hemen şuradan A birin A ikiye oranı buradaki şey A pardon buradan siliyorum. Hemen eğim formülünden gidelim, daha rahat anlarsınız. Şöyle hemen eğim formülü mesela M biri bulabilmeniz için arkadaşlar M bir buradan şurada D birdeki x'in katsayısının eksilisi A birin bölü Y birin şey y'nin önündeki sayı yani B bir. M ikiyi bulabilmeniz için buradan hemen A iki aynı şekilde eksi A iki bölü B ikiden hesaplıyoruz. Yani şu iki eğim eğer birbirine eşit oluyorsa burada zaten eşitliğini gören burası artı olacak arkadaşlar. Eksiler birbirini götürür. A bir bölü B bir eşittir buradan A iki bölü B iki ise burada eğimler birbirine eşit oluyorsa doğrular birbirine paraleldir. Yani sembolü de bu. Eğer iki doğru birbirine dik ise eğimlerin çarpımı eksi bir olmalı. Burada zaten notta bir vermişiz. Dikkat et. D bir D iki doğruların çarp birbirine dik ise eğimlerin çarpımı eksi bire eşit olmalı. Yani burada, burada zaten eğimleri bulduk. Eğimleri bulurken arkadaşlar artık eğim M bir M iki, M biri buradan bulurken M bir şöyle şurası eksi A bir bölü B birden, şuradan da M iki bulurken burası eksi A iki bölü B ikiden, bunları hesaplarken yani şunların çarpımı eksi biri veriyorsa doğrular diktir bize. Yani diklik demek şöyle dik kesişiyor demektir. Dik koordinat sistemi de zaten birbirini dik kesiyor. Onu da bilelim. Birkaç tane örnekle görelim bunları. Mesela diyelim burası iki tane x artı y eksi üç eşittir sıfır ise mesela burası da ise desin ki ax artı mesela üç tane y artı beş. Doğruları mesela desin ki doğruları birbirine dik ise birbirine dik ise dik ise A kaçtır diyecek. Hepsi bu. Şimdi buradan mesela bunun eğimine M bir diyeceğiz. Şunun eğimine de M iki desek arkadaşlar, dik doğruların eğimlerinin çarpımı eksi bire eşit olması lazım. O zaman M biri bulalım buradan. M bir burada nedir arkadaşlar? Eğim bulurken artık bu tür denklemlerde x'in önündeki sayının eksilisi bölü y'nin önündeki sayı. Buradaki sistemde de M ikiyi bulabilmeniz için hemen x'in önündeki sayı bölü y'nin önündeki sayının kendisi ve bunların çarpımı eksi bire eşit olur. Burada formülümüz verilmiş zaten. Verdik. Eksi iki çarpı burası, hemen yazıyoruz. Burası eksi a bölü üç eşittir eksi bir. Şimdi dikkat edersek şu eksi ile eksinin çarpımı artı ediyor. iki tane a bölü üç burası eksi bir olacak. İçler dışlar çarpımında burası eksi bir ise iki tane a eşittir eksi üçten a eşittir burası eksi üç bölü iki edeceğini görüyorsunuz. Burada size direkt böyle bir soru da sorabilir.